Turgay abimizin bayram yerindeki salmasındayız. Şükrü'yle daha önceki çekimde konuştuğumuz üzere azmanlardan sonra dolapçı çekimini yapalım istemiştik. Ee, bugün yine bir araya geldik, beraber olduk. Ee, Turgay abinin mekanının üzerindeyiz. Burada da çok fazla sayıda e, kümes var, salma var. Farklı farklı. Biraz sonra onları da kayıt altına alır, sizlere gösteririm. Turgay abimle e, Şükrü yaklaşık on yıldır beraberler. E, Tezcan'ın kuşları satın alarak başlamışlar. Turgay abimi ben daha önceden tanımazdım. Duyardım. Çok meraklı birisi. Salmalara verdiği emek, kuşların salımıyla ilgili verdiği emek, e, beslenmeleriyle, yetiştirilmeleriyle alakalı verdiği emek. Bunları hep duyardım. Bugün tanışmak nasip oldu, kısmet oldu. Ee, biraz önce kendi aramızda konuştuğumuzda söyledi. elli yıldır Denizli'de. Çocukluğundan beri güvercinlere olan bir ilgisi, merakı var. Ee, Turgay abim farklı bir kişilik. Yani bu işe gönül veren ama ortaya, ön plana çıkmayı istemeyenlerden bir abimiz. Ee, Şükrü de öyle fakat e, elde ettikleri başarılar var. Arkada gördüğüm kuşlar var. Genelde beyaz yangap ağırlıklı kuşlar. Eski kuşlara benziyorlar. Ee, bunlar hakkında kısaca ben bilgi alıp aklımdaki birkaç soruyu da sormak istiyorum.
Tabii ki.
Kuşların kökeni tam olarak nedir?
Şimdi bunların kökeni çok eskiye dayanıyor. E, aşağı yukarı biz Tezcan arkadaşımızdan zaten on sene önce aldık bunları. Hatta seksen kuş aldık. seksen kuştan eleye eleye on altı kuş bıraktık. on altı kuştan sekize düşürdük. sekizden de dörde düşürdük en son.
sekizden dörde.
Evet. Şu anda aşağı yukarı bu salmamızla, konaktaki salmamızla toplamda yüz elliye yakın kuş vardır. Ama bunların hepsi dört kuştan üreme. Bunları da neden ben dört kuşa düşürdük Turgay abiyle beraber? Bunların eski neslini Tezcan yani daha önce beslerken zaten ben biliyordum bunları. Bildiğim için bu damarları en son on altıya düşürdük. on altıdan sonra bunları atmaya başladık. Dolaplarına baktık. Uzun mesafelerden gelenleri ve dolapları güzel olanları ayrıca ayırdık.
Evet.
Derken en son dört kuşa düşürdük. O dört kuştan artık belli bir e, damara ulaştık ama biz tabii biraz doyumsuzuz. Yani hem dolap olarak hem e, uzun mesafe olarak biz daha ileriye, daha ileriye düşündüğümüz için yani e, gelmeyen kuş bizden değildir zaten kesinlikle.
Evet.
Gelenlerden yavru alabilmeye çalışıyoruz ki kalıtsal özellikleri daha iyi olsun.
Yani bu da kalsın, yarın bir gün yavrusunu yumurtasını satarım diye bir mantık yok. Yok.
Yok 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 bizde
Baş, başarılı olan
Aynen.
tabii ki tabii ki.
devam etsin.
Şimdi biz hiçbir zaman yani bizi göremezler. Hani kalkıp da e, kuşum satılık diye yani öveni e, över bir şekilde hiçbir yerde bizi göremezler. Arkadaşlarımız gelir. Arkadaşlarımız geldiği zaman da çok ısrar ederlerse birkaç çift tabii hediye verdiğimizde oluyor.
Tabii ki.
Yani bizim amacımız tamamen tabii ki bunun da farklı. Maddi maddiyat değil. Bizim işimiz bu zevk.
Tabii o zaten belli oluyor. Yani buraya verilen emeği gören insan burada maddiyatın olmadığını, bu kuşlara gönül verildiğini anlar.
Evet.
Ben ilk defa gördüm. Zaten böyle bir şey göreceğimi de tahmin ediyorum çünkü duyuyordum. Ama görünceye kadar dedi bu burada maddiyat değil, <laughs> kuşlara bir ilgi ayrı fazlalığı var, alaka fazlalığı var, maşallahı var. Ben şeye takıldım Şükrü sen konuşurken. Dörde düşürdük, dörtten üredik dedin ya.
Evet.
Şimdi bazı arkadaşlar derler, e, kuşların kan yakınlaşmasıyla işte oturma, e, affedersin e, götleme de derler, patlama, kayık falan falan bunlar olur derler.
Evet.
Bizim eskilerde derler ki dolapçıda kan yakınlaşmasıyla sadece ve sadece vücut anormalliği olur. Kanatlar döner, bacaklar bozulur, tüy yapısı bozulur.
Tabii ki, tabii ki.
Asla ve asla kanında olmadıktan sonra bu kuşlarda oturma, götleme, patlama olmaz diye eskiler derler. Bizim kuşlarımızda da öyleydi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Heh, ben onu soracağım. Şimdi o kadar kuştan dörde düştü. Dört kuştan yüz elli kuş şu anda mevcut var.
Evet.
Bu kuşların içerisinde oturan, götleyen, patlayan tarzı kuş herhalde yoktur diye tahmin ediyorum. Çünkü sen eski eski kuşları bilen bir arkadaşımızsın.
Yok yok kesinlikle. Tabii ki.
E bu konuda kısaca bir şeyler söyler misin?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, gan yakınının, şimdi bu arkadaşlar bunu merak ediyorlar ama aslında bunu merak etmeleri bile benim için saçma.
Evet.
Neden? Çünkü kuşun soyunda varsa oturma, bel kırma, o kuş illaki on yavru sonra yine bir tane verir.
Verir.
Ama yoksa sadece bacağı yamuk çıkabilir, kanatları ters dönük bir şekilde, tüyleri ters dönük şekilde çıkabilir.
Yani benim bana hatta o tartışma çok saçma geliyor. Çünkü eskiden beri yani ben böyle bir şey duymadım.
Aslında bu konu şey, e, kuşu arızalı olanın bir e, ne denir bahanesi.
Ha, bahane, bahane üretiyorsa tabii ki.
Bahanesi.
Tabii ki.
Evet, yani kuşun içerisinde dönek var. Beyazlarda ne oluyor? Genelde dönek tarzı bir şey olabiliyor. Çillerde ne oluyor? Kosova, Selanik tarzı girmiş oluyor.
Tabii tabii tabii.
Bunlar girdiği zaman illaki oturması, götlemesi, patlaması görülür. Ama yoksa dediğin gibi ancak vücut anormalliği olur.
Başka hiçbir şey yok. Burada yavrumuz vardı. Hatta ölmüş. E, kanatları ters çıktı.
Evet.
Bu büyük ihtimal yani ben şimdi salmada aynı kan olduğu için dışarıdan kan sokmadığımız için.
Evet.
Burada büyük ihtimal iki kardeş eşlenmiş. İki kardeş de kan yakınlığı olduğu için insanlarda olduğu gibi aynı.
Tabii, tabii, tabii.
İnsanlarda da engelli nasıl çıkıyor?
Sakat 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 çıkıyor aynen.
Tabii.
Tabii.
Bizim kuşlarımızda, bizim güvercinlerimizde de bu tabii ki bu da aynı canlı olduğu için e, kanatları arkaya doğru çıkmış. Tüyleri ters çıkmış.
Evet.
Hatta dedim bunu ne yapacağız?
Evet.
Yani bir yere hediye verirsen verilmez.
Tabii.
Dedim burada kalsın ama burada ölmüş. Bizim kuşlar biraz dövmüş. Ters gördükleri için onu.
Dövmüşler aynen döv, dövmüşler.
Evet. Tabii gö- gözlerine onların aykırı geliyor.
Değişik bir şey oluyor.
Aykırı.
Tabii tabii.
Senin şeyde de vardı, Akkonak salmasında bir tane tüy bozuk vardı.
Evet.
O da akraba yavrusuydu galiba.
Akraba yavrusuydu. Akraba yavrusu.
Evet. E demek ki yüz elli kuştan bir iki tane çıkabiliyor.
Tabii ki.
yüz elli kuştan tabii.
Ama cesaret edemiyoruz. Yani şimdi dışarıdan kuş sokamıyoruz. Cesaret edemiyoruz. Çünkü belli bir kana ulaştık.
Evet, ben de onu soracaktım.
Belli...
Sözünü kesiyorum ama hani soy takibini nasıl yapıyorsun, e, dışarıdan kan katıyor musun gibi bir şey soracaktım.
Estağfurullah.
Sen o konuya kendin gelmiş oldun. E, oradaki titizliğin nasıl? Yani soy takibini nasıl yapıyorsun?
Ben şöyle söyleyeyim. Önce aşağı yukarı beş sene önce mi dört sene önce mi tam hatırlamıyorum. Bir yerden bizim kuşların ırkan, ırkından diye düşünerek bir yerden bir on tane kuş getirdik.
Kaç yıl önce yaklaşık?
Aşağı yukarı beş sene önce falan.
Evet.
Fazla fazladır ya.
Şimdi öyle bir olay gerçekleşti ki zaten kuşlarımız güzel bizim. Ama dedim ki başkasına gitmesin. Hani ben kendim en azından alayım da. Parası önemli değil. Turgay abiye söyledim. Geldim abi böyle böyle dedim. Bizim kuşlardan burada bir yerde varmış. Turgay abi dedi abim dedi hemen gidelim alalım. Çünkü Turgay abi zaten parayı düşünen insan değil. Neyse biz gittik aldık. Sağ olsun arkadaş da verdi. Kuşlarımızla belli bir yerde salmamızı, yukarıdaki salmamızı biliyorsunuz. Daha önce çekimde bir köşede.
Evet. Evet.
Orayı kapıyı kapatarak orada eşlemeler yaptım bizim kuşlarla tekrar. Aynı kanaldır kan katalım diye. Denediğimizde kuşları bir iki mahalle ileriye gittik. yirmi tane kuş. Çıkardık bunları atalım. Yavrularını aldık. Attığımız anda yirmi yavrunun on tane yavrusu bir anda orada kuş besleyen kişinin kümesini doldurdu.
Bir anda.
Hepsi. Gelen kuşlara baktık, gelmeyenlere baktık. Gelmeyenler o kuşlarla kırılanlar.
Evet.
Ya dedik niye böyle yapıyoruz?
Tabii siz alışık değilsiniz. Hemen gördünüz olayı.
Yani ben de alıp satan arkadaşları çağırdım. Kuş alıp satan arkadaşları. Buyurun dedim bunları. Abi dediler yani bunlar hani bu paraya. Ya dedim biz yani bizim dedim sevmediğimiz şekildeyse bizim için para önemli değil.
Bizim için ıskarta.
Sen götür git bunları yerine dedim yem getirirsin bir şey getirirsin.
Evet.
Soy takibi derken de işte o yüzden şu anda cesaret edemiyoruz.
Şu anda bunların arasına dışarıdan kuş katmaya cesaret edemiyoruz.
En güzelini yapıyorsunuz. Kuşların zaten bir ayarı var fizik olarak, birbirine çok yakınlar.
Tabii tabii.
Benim e, bildiğim, duyduğum Turgay abi özellikle salım meraklısı.
Evet.
Salım seviyor, o heyecan,
Aynen.
Çok çok.
o heyecanı seviyor.
Atma atma hastası. Atacağız, zevk alacağız yani. Bizden önce gelecek yani attığımız zaman bizden önce gelecek. O biz buraya geldiğimiz zaman o kuştu gelmiş olması lazım.
Peki ne?
Bize yani öyle zevk alıyorum yani. Bu kuşlar öyle oldu mu daha iştahlı oluyorsun.
Evet.
Daha bağlayıcı oluyor yani.
O bağlayıcı o zaman senin. Peki hangi mesafelere gittiniz Turgay abi?
Sarıgöl'e on yedi kilo, on yedi, on kilometre mi? on yedi kilometre mi ne vardı? Petrolün en son petrolün Sarıgöl'e varmadan o en son petrolün önünden attık.
Yaklaşık seksen kilometre.
Aşağıya yaklaşık, yaklaşık seksen kilometre. Bir de Burhaniye'nin girişinden.
Çardak'tan bir de ayrıca.
Bir de Çardak'tan en atımlarda dört tane beyaz çardaklardan attık.
En son.
Çardak'tan attık en son. Buralardan attık. Ondan sonra zaten bir daha da denemedik. Bu sene Allah nasip ederse bu sene çıkan, çıkan yavrulardan zaten hepsi kendi kuşumuz zaten.
Çıkan yavrulardan.
Çıkan yavrulardan bu sene
Gelemeyen oldu mu? Attık da <laughs> gelemeyen oldu mu? Hepsi geldi mi?
Şahin vurup da ertesi gün gelenler oldu.
Ha, Şahin payı var her zaman.
Şahin, Şahin, Şahin gelemeyen de tabii oldu tabii canım.
Tabii.
Gelmeyen de oldu. Onları seçtik yani.
Tabii.
Hep seçili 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 şimdi.
Tabii. Kadro gel- gelenlerden oluştu.
Kadro, aynen kadro gelenlerden oluştu yani.
Şimdi benim gördüğüm burada bir, iki, üç, dört tane salma var,
Evet.
Evet.
kümes var. Sizin arkanızdaki kümeste bu gelenlerden oluşturulan damızlık salması.
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Tabii ki.
Diğer e, salmayı zaten e, ayrı, ayrıyeten görüntüleriz.
Uçu, uçu, uç, ha, uç. Aynen.
E, peki e, bu kuşlardaki e, gelicilik on numara. Hep onu duyuyorum ben. Dolapları hakkında da biraz bahseder misiniz? Nasıldır?
Dolapları bunların çok seri. Hani çok seri.
Seri, evet.
Şimdi zaten dolap olmayan kuşu biz beslemeyiz.
Çok güzel.
Çünkü neden?
Çok güzel.
Şöyle söyleyeyim. Zamanında Uşak'tan kuşlar getirdiler. Beyazlar, yangaplar.
Evet, evet.
Yani çok güzel. Boy pos olarak, endam olarak çok güzel.
yirmi yirmi beş yıl önce hatırlarım ben.
Tabii ki.
Evet.
Şimdi bu kuşlar uçurduğunuz zaman ne diyeyim size iki saat, üç saat havada kalır. Ama dolap alacak diye beklersiniz bunları.
Evet.
Bakarsınız yukarıya saatlerce uçar. E şimdi saatlerce uçan kuş zaten posta türü gibi.
Tabii.
Kalkıp da Sarayköy'den de bıraksan, başka yerden de bıraksan rahat rahat gelir zaten. Çünkü zaten dolap diye bir şey yok. Şimdi bizim uçması, işte bizim kuşlarda şimdi dolap olmadığı zaman zaten kesinlikle besleme diye bir olay olmaz.
Onların özelliği uçması zaten.
Ama o kadar memnunuz ki kuşlarımızdan hepsinde seri dolap var. Kesinlikle dolapsız kuş yok.
Çok güzel. İşte bu olması gereken. Bugünlerde hep bir tabir var. Bugünlerde değil de son yıllarda atım dolapçısı. Yani gelsin, gelsin,
Ne olursa olsun.
Gelsin nasıl nasıl gelirse gelsin.
nasıl gelirse gelsin.
Aynen.
<laughs>
Dolabın önemi yok. Hatta sorduğunuz zaman kızarlar yani. Sen de at derler o zaman.
Evet, evet. Evet.
E, aynı kuştan bahsetmiyoruz ki.
E, tabii ki, tabii ki.
E, burada onun olmayışı, kuşların hem salımdan gelmesi hem dolaplarının kuvvetli olması e, Denizli'nin asıl dolapçılarını tarif ediyor.
Tabii, tabii, tabii.
Olması gerekeni gösteriyor. Tek tek de onları arkadaşlara gösteririm ben.
E, benim merak ettiğim, bu kadar vasıflı kuşlarınız var, bu kadar elemişsiniz, güzel de masraf etmişsiniz, bakımları, önlerindeki yemleri gördüm ekstra, her şeyleri güzel, ilaç dolapları, yani aklınıza ne gelebilecekse yetiştiricilik adına hepsi var. Bu kuşlardan beklentileriniz nelerdir? Daha ne olursa sizi mutlu eder?
Şimdi bizim bunlardan aslında beklentimizin son aşamalarına ulaştık. Değil mi Turgay abi? Yani bunlar da genelde son aşamalarına ulaştık. Ama şu var. E, biraz daha uzak mesafelerden ne kadar ileriye
Ne kadar ileri gidebilirsek yani
Evet.
gidebilirsek
gidebildiğimiz kadar
Kendi
deneyeceğiz.
gideceğiz yani.
sınırlarımızı zorlamak.
Çok çok çok
Ha, gel.
Evet.
sınırları zorlayacağız. Hatta onun için de yani önümüzdeki sene e, normalde yarışmalara girmiyorduk biz Turgay abi. Hatta Daskırı yarışında Çardak'tan kuşlarımız hızlı geldiği halde yarışmaya atmayı kestik Çardak'ta.
Atma, atma.
Normalde ondan sonraki etap Daskırı'ydı zaten, yani bitiyordu yarışma.
Evet.
Ama biz zevk için beslediğimiz için e, yani daha ileriye gitmeye gerek yok dedik. Ama şu anda kendimiz, kendimiz olduğumuz zaman daha ilerlerden atıyoruz. Bizim bunlarda yani dolapları zaten seri. Ama biraz daha uzak mesafelerden getirebilirsek, yani biz çünkü tatmin olmuyoruz.
Evet.
Yani daha uzağa, daha uzağa diye onu düşünüyoruz.
Kendi sınırlarınızı zorluyorsunuz.
Yani yaptığımız işten zevk alacağız.
Tabii ki, tabii ki.
Biz bu işi severek yapıyoruz. Yani bir beklentimiz yok zaten.
Abi inanmazsın, çok belli oluyor Turgay abi.
Ha, bir beklenti, ya bir beklentimiz yok zaten yani.
Yani şu, şurada bakıldığı zaman evet. Yani e, teraslara çıkıyoruz. Hadi yerde kümesler çok belli olmuyor da ortalık dökülüyor, pislik, işte nasıl söyleyeyim düzensizlik.
<laughs> Evet, evet.
Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, biraz sonra onları da görürler. Her yeri yıkanmış, tertemiz, beyaz badana yapılmış falan. Burada bir sevgi, bir ilgi, alaka. Kuşlara olan ayrı bir ilgi var. Bunu hissediyorsunuz. Emeğinize sağlık. Peki söylemek istediğiniz, yani ben aklımdan geçenleri söyledim de sizin söylemek istediğiniz neler var?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bizim tekrar söylüyorum kesinlikle ticari bir amacımız yok. Yani arkadaşlar hani e, bu kuşları farklı düşünüyor olabilir, yani biz konuştuğumuz zaman hani her insan kuşunu över.
Hı hı. Hı hı. Haliyle.
Ama bizim e, şimdi övünç kaynağımız kuşlarımızın dediğimiz gibi atımlarda ileriden ileri şekilde gelmeleri, dolaplarının güzelliği. Kesinlikle ticari bir amacımız yok. Değil mi Turgay abi?
Biz bir de bayağı attık mı bayağı öyle iki tane, üç tane, beş tane atmıyoruz yani.
Yani
Attık mı yirmi tane atıyoruz yani. otuz tane atıyoruz yani.
Maşallah.
Turgay abinin elli tane
Kafesi dolduruyoruz, elli, kırk dokuz tane attım ben.
kırk dokuz <laughs> maşallah.
kırk dokuz tane attığını bilirim bir mahallede.
Tez, Tezcan'la beraber kırk dokuz tane şey attık attık geldik yani. kırk dokuz tane.
Ya. E, her baba yiğidin harcı değil.
Ha. Yani bizim bir beklentimiz öyle yok. Biz bu işi severek yapıyoruz ve amacımızla ulaşacağız yani.
İnşallah.
Varacağımız yere varacağız yani.
İnşallah.
Ha. Daha daha da fazla olacak yani.
E, tesisler müsait.
Tersi de bu aynı.
İnşallah gönlünüze göre olur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Şimdi şöyle diyeyim, biraz önce kuşlarımızın hani soyunu sormuştunuz. Hani tam geçmişini. Şimdi ben tabii on sene önce aldığım için ama on sene öncesini de biliyorum. Toprağın yirmi senelik mazisini biliyorum ben bunu. Ama Tezcan arkadaşımız tabii ki daha eskisini kendisi daha iyi bilir.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Biraz önce haberini aldık. Salih abi, Salih Kiviç vefat etmiştir.
Nesli Salih abinin dağlayan bir erkeği vardır. Akkol bir erkeği. Her yerden attı. Onu terlikçi çete, çete vardır. Onun düğme çete, çete vardır.
Düğmeci Çetin.
Değil, terlikçi Çete.
Çete. Çetenin beyaz dişisiyle o dağlayan bir erkeği eşledi. Mor yamalı bir erkek aldı. Mor yamalı, götü kemerli, ortan telli bir erkek. Maskeli bir erkek. Onu Muhammed abinin kuşlarından bir tane Süleyman abiden dişi vardı, beyaz dişi. Onunla eşledi. Ben Onur'dan aldım. Ama Kiriş'i, Salih Kiriş'in kuşlarına dayanıyor yani. Dağlayan erkeğine dayanıyor.
O da bugün vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Bugün evet biraz önce haberini aldık. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Şimdi bizim bu e, Sarıgöl atımından e, getirdiğimiz çiller Salih abi, e, lakabı, lakabı Kiriş. Onun e, hediye ettiği iki tane çil vardı. Akçil vardı. Onların yavrularıydı. Biz bunları tabii kendi kuşlarımızla atımlarda e, denedik. Bunlar ikisi de Sarıgöl'den. İkisi de başarılı bir şekilde geldi.
Rahmetli Salih abiden birer hatıra.
Rahmetli Salih abiden ikisi de hatıra bize artık.
Aslında aramız böyle hani nusret olarak çok şeydik. Hani havada düşmandık yani. Bizim bir, bir tabirimiz var ya, havada düşmandık. Ama gerçekten kuşçu, ben ondan çok şey öğrendim bazı şeylerde. Çok şey öğrendim yani kuşçu olarak. Şunu söylüyorum. On, o kuşlardan üreme. Yaklaşık ben iki bin yılında aldım bu kuşları. iki bin yılından beri üretiyorum. iki bin yılından beri çok kişiye kuş verdim. Yani biz sizlere verdim. Erdal'a verdim. Bizim postacı İsmail vardır. Posta besler.
İzmirli.
O bile İzmirli. O bile yani dolapçıya sevdalandı.
Ama biz değerlerini bildik galiba.
Dolapçıyı verdik. Evet. Yani Denizli'de belki on beş yirmi tane yetiştirici arkadaşımıza verdik ama en çok da ilgilenen, bu işe gönül vermiş Turgay abim, Şükrü kardeşimiz bu kuşları daha ileriye götürdüler. Daha daha iyi şeyler yaptılar. Ben inanıyorum ki daha güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Ben yanlış bilmiyorsam şöyle bir şey vardı. O Dağlayan erkek de galiba e, Onur'daki kuş, e, Muhammed abideki Dağlakbaşı erkeğin oğluydu galiba.
Kırmızı, Salih abinin kırmızı yangap bir erkeğiyle Muhammed abinin kuşlarından bir tane dağlayan yangap dişten çıkma o dağlayan yangap.
Değil mi? Dağlayan üstüne.
Onu Süleyman abi, Boyacı Kadir lakaplı Kadir abimize veriyor. Kadir abi kaçırıyor. Süleyman abinin evine gidiyor yavruyken.
Tabi bunların kaçakçılığı da var ayrıca.
Sonra tekrar bir daha yavru geriye gidiyor. Sonra tekrar alıp geldiği zaman bu sefer Salih abi tutuyor. Salih abi geriye veriyor Kadir abiye. Kadir abi tekrar uçuruyor. Tekrar Salih abi oraya gidince kalsın sen de diyor. O kuş öyle kaldı.
Tabii tabii.
O kuş her yerden atıyor mesela. Saatlerce uçardı. Ben iki saat uçtuğunu bilirim o kuşun. Bir dolap vardı. O kadar güzel seri dolap. Tam bir Denizli dolapçısının dolabıydı.
Heh, ben de onun üzerinde duracaktım.
Evet.
Anlattığınız kuşlar eski Denizli kuşlarını anlatıyor.
Tabii.
Hem havacı, hem dolabı var, hem akıllı ve e, ustaların elinden çıkma.
Evet.
Terlikçi Çete vefat edeli en az yirmi yıl oldu. Tahminim. Yani yuvarlak hesap.
Yok. Aşağı yukarı beş sene oldu değil mi?
Yok, Terlikçi Çete. Yan
Çerlikçi Çete ayrı. Ee, şey bizim şakal besleyen Çete dayı vardı.
Düğmeci Çetin ayrı.
Şimdi o beş sene, beş sene oldu.
İlhan denen arkadaş. O beş sene.
beş sene.
beş sene oldu.
O Çete dayı ayrı.
Koa, zaten koaydı o. Koa hastalığı vardı onda.
Feslihan'da oturuyordu. Feslihan.
beş sene oldu. beş sene önce vefat etti ama kuşçuluğu bırakalı da iki bin yılında bıraktı.
Ha, ben o zaman onu hatırlıyorum. Çünkü benim bildiğim de yine aynı kişi. Yani Fesleğen'de terlikçi çete çakallar olan.
Ha, Çete iki bin yılında iki, evet iki bin yılında Salih abi aldı onun kuşlarını. Bütün kuşlarını. Ondan işte bir tane beyaz dişiyi Dalyenga erkekleştirdi. Ben o işte ondan çıkan mor yanga erkek Muhammed abinin kuşlarından beyaz dişiyle o ikisi eşlendi. Ben onları Onur'dan aldım. O kuşlardan ürettim ben. Ben ufacık yavruyken kanat altında tüy yokken atıyordum ben bunları. Her yerden atıyorum. Çok böyle he,
Onu onu da şu şekilde söyleyeyim. Sözünü balla kesiyorum. Ben yukarıdan iki tane yavruyu ilgilenmezken buraya getirdim. Biri yangap, biri beyaz. Buraya yavruları bantladık. Burada yıkanıyorlar. Daha hayatında hiç uçmadılar ama sadece yukarıda iki üç sefer dama çıkıp indiler. Burada yıkanırken bantlarını çözüyorlar. Doğru Akkonak'a gidiyorlar burada. Hiç uçmamış şekilde.
Öyle mi?
Sadece dama çıkıp çıkıp indikleri halde.
E işte bunlar duyunca insanın işin yağı eriyor. Eski kuşlar bunlar.
abi bizim dolapçıların özelliğinde kaçakçılık da var. Gerçekten kaçak. Yani evine, eski evine daha sadık.
Evet.
O kadar çok en büyük özelliklerinden birisi kaçakçılık soyu var. Artı çok uçuyorlar. Ciğerleri çok iyi.
Evet.
Ciğerleri çok iyi hayvanların.
Havacılar.
Evet. Yani ben de zaten biliyorsunuz Denizli'de ilk kez Nazilli'den bizim dolapçı, ilk dolapçı yani Sevda. Sana bu atım işleri de biraz da bizden şey oldu. Nasip oldu.
İşte ama herkes senin, ben bence şurada şöyle bir tehlike var. Herkes senin gibi dolaplı olsun istemiyor.
Evet.
Sadece gelsin diyor.
Ne olursa olsun gelsin.
Sen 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 işi biliyorsun, dolabı da olsun, gelicili de olsun diyorsun ama bu, bu işe yeni başlayan arkadaşlar sadece gelsin modunda olduğu için orada bir arıza,
Evet. Tabii ki, tabii ki.
O zaman posta beslesinler.
arıza oluyor.
Başka bir şey demeyeyim yani.
Evet.
O zaman posta beslesinler.
Ya dolapçıyı dolapçı gibi bilip beslesinler, salsınlar, assınlar ya da posta beslesinler.
Yani.
Zaten son yıllarda artık dışarıya çok kuş gitmeye başladı. Biliyorsunuz bundan yetmiş sekizlerde nasıl çiller bizim Isparta'ya gitti.
Evet.
Şimdi beyaz yangaplar gitmeye başladı Isparta'ya. Ondan sonra burada evet aynen
Onlar da on beş yirmi yıl sonra alıp gelmeye bakar.
<laughs> Aynı alıp gelmesinler soyu bozulmuş şekilde.
azman azmanlar yine gitti.
Evet.
Azmanlar bundan iki sene önce azmanlar baş gitmeye başladı. Son üç aydır son üç aydır devamlı beyaz yangap çeşitleri gitmeye başladı. Çünkü neden?
Evet.
Atımlarda görüyorlar bunların. Tabii dolapları da var. Güzel kuşların içinde çok güzel kuşlar da var. Dolabı güzel olan, performansı güzel olan kuşlar da gidiyor.
Mutlaka vardır.
Tabii artık istek çoğaldı. Neden? Çilleri Ispartalılar biraz da bozdu. Kızacaklar bana ama onlar şimdi Kosova kuşlarıyla, Makedon kuşlarıyla eşledikleri için hayvanlar bazı şeyleri bozdular onlar.
Maalesef. Tabii.
Şimdi hava performansı kalmadı onlarda. Uçuş kalmadı. Hayvanlar ne yapıyorlar? Ya tak, şey, çengelleyip düşüyor. E, sarıp, evet ben onları gördüm.
Sarağa düşüyor ama evet.
Ha, bizim beyaz yangapları gördükleri için daha farklı olmaya başladı. Şimdi onları çekmeye başladılar.
Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar misafirperverliğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Turgay abime, Şükrü kardeşime, Tezcan kardeşime çok teşekkür ederim.
Evet aynen öyle. Biz teşekkür ederiz.
Ee, inşallah atımlarında görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İskender abi sana Azman belgeselinde, çekiminde anlattığım, oradan e, Akkonak'tan bıraktığımda sürpriz yapacaktım dediğim azman bu. Yani bu o gün akşam beşte bıraktım. E, o gün gelmemişti. O yüzden çekime sokamadık. E, bu kuş ertesi gün sabah burada kümesin önünde bekliyormuş. Bu üç sefer kaçtı geldi daha önce.
Maşallah.
Ya bu da bizim kaçak soyundan bir azmanımız.
O gün videoda gösteremediğimiz kuş buydu.
Gösterilemedi çünkü ertesi gün sabah gelmiş kümese.
Evet, maşallah.